Hadi çıkın bakayım kaydırağa. AselEymen. Oradan çıkamazsın Eymen sen. Biz nereye geldik?
Nereye?
Nereye?
Parka.
Aa, evet.
Baba, ini köpek. Çok var köpek.
Nerede var köpek?
Baba var da atlında bile.
Aa, gidiyorlar, gördüm.
Ay, köpek değil mi?
Hadi bırakın, tamam. Gitti onlar, gitti gitti. Gelin oyun.
Baba, birisi küçük, birisi büyük.
Evet babacığım. Eymen hadi sen de gel babam.
Baba, büyük de bu.
Evet, onlar gidiyor, evine gidiyorlar. Gel babacığım.
Aa, baba gidiyor.
Poz mu veriyorsun kız sen bana? He? Eymen gel, oraya değil Asel, arkaya otur lütfen. Heh, tamam oraya gel. Sen de bu tarafa gel. Evet. Atla bakalım. Şimdi kaldır biraz. Eymen'i indirelim aşağıya. Evet. Evet. Şimdi ben bu tarafa doğru geçiyorum. Evet, Eymen havada kaldı şu an. Ben buradan güç vereceğim. Evet.
Baba bırak.
Bırakmam. Eymen havada kalıyor o zaman. Sen daha ağırsın.
Ya baba bırak.
Tamam, bıraktım. Eymen. Ne yapıyorsun ya?
Aa, acıdı.
Niye oradan çıkıyorsunuz? Merdiven var da niye oradan çıkıyorsunuz? Düşeceksin Asel, düşeceksin. Evet, düştün. Eymen. Eymen gel bakayım buraya. Burada merdiven var. Bak bak bak, gel. Buradan çıkın bir bakayım. Hadi gel. Asel abla sen de buradan. Evet. Ben de geliyorum hadi. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Evet.
Kay kay buradan kay.
Kayamam ben.
Kay.
Büyükler kaymaz, hayır.
Ben kayamıyorum.
Hadi gelin, tam sarıdan kayın o zaman. Hadi bak bu tarafa gelin.
Baba yine bıçak demek.
Evet. Bekleyin, ben aşağı iniyorum. Şimdi aşağıdan çekeceğim sizi. Evet. Evet, hadi gelin bakalım. Bay bay.
Allah.
Oradan çıkmak yok. Merdivenlerden lütfen.
Baba.
Evet babacığım.
Geliyor.
Geliyor.
Baba. Baba Allah gidiyor.
Evet. Ya uyuyacak mısın oradan sen?
Aa, şuradan geldi. Kim geldi?
Bak kardeşler salıncakta sallanıyor. Gördünüz mü?
Baba ben de bineceğim.
Ha?
Hadi kay.
Hadi kay. Şimdi diğerinden kayın. Diğerinden.
Abi indi. Hadi abi indi. İnmeyecek misin sen?
5 yaşında o da 5.
Ay, park atayım. Oha ben dedim.
Eymen oradan çıkılmaz, hayır.
Bunu yapabilen. Ay. Ben yapabilirim. Ay.
Kalk kalk kalk. Bırak kalksın kardeşin.
Ne o?
Hadi. Şşt. Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Ay.
Nereye gidelim? Bırak kardeşini lütfen.
Ayağım.
Bırak.
He? Abi. Kim?
Aselcim el salla.
Siz bunu yapabilir misiniz?